Hastaların arasında şöyle bir kafa karışıklığı var. İki boyutlu ultrason, üç boyutlu ultrason, dört boyutlu ultrason. Boyut arttıkça sanki incelemenin kalitesi artıyormuş gibi düşünüyorlar ama böyle değil. Her modalitenin kendi özelliği ve kendi kullanım alanı var. Örneğin iki boyutlu ultrason. Detaylı ultrasonun temeli iki boyutlu ultrasondur. İki boyutlu ultrasonda gri skalayı kullanıyoruz. Renksiz bir incelemedir. Aslında en değerlisi budur. Üç boyutlu incelemek demek herhangi bir organı statik yani sabit görüntüsünü alarak incelemek demek. Bu yüz modunda bebeğin yüzü olabilir, kemik modunda bebeğin kemikleri olabilir. Ama dört boyutlu ultrason ne demek? Dört boyutlu ultrasonda üç boyutlu aldığımız görüntünün canlı hali anlamına gelir. Yani bebek hareket ederken sadece bebeğin kemiklerini görmek gibi. Ya da bebek hareketliyken sadece bebeğin kan akımlarını görmek gibi. Dört boyutlu ultrason ne zaman işimize yarıyor? Dört boyutlu ultrason birincisi anomalileri hastaya anlatmak, aileye anlatmak için onların anlayacağı görüntüyü oluşturmak açısından işimize yarıyor. İkincisi de iki boyutluyla bazen tam bölgesini lokalize edemediğimiz durumlarda dört boyutlu da organın tamamını görerek organın tam olarak nerede yerleştiğini görmek için kullanıyoruz. Burada önemli olan şey şu. Aslında bebek normalse istediğiniz gibi bakın. iki boyutlu, üç boyutlu, dört boyutlu. Ama bebek anormalse emin olun yüzü sizin için hiç önemli olmayacak. Önemli olan şey anormalliğin olduğu durumdaki akıbeti olacak.